Evet arkadaşlar, şu anda ikinci L parkımızı da anlatıyorum. Gene aynı şekilde sağda beyaz çizgiye yakın bir şekilde devam ediyorum. Köşeye geldiğimizde aynı şekilde sağ aynamda demin bahsettiğim gibi sağ arka lastiğimiz köşeye denk gelecek arkadaşlar aynada. Burada da kalın demir aynamızın şu şekilde önünde olacak. Bunu ayarladıktan sonra aracımı geri vitese alıyorum. Gene sağa gireceğim için direksiyonumu tamamen sağa yapıyorum. Gene soldaki dikiz ayna, küçük aynada benim aynamdayız. Kareleri sayıyorum. Bu arada tabii arkadan gelen var mı diye kontrol de ediyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4'ü gördük. Debriyaj, fren, durduk. Direksiyonu düzeltiyorum. 2 tur. Ve tekrar yaklaşık 2 metre geri gidiyorum. Deriyi gördüğüm noktada duracağım. Ve durduk. Şimdi vitesi 1'e alıyorum arkadaşlar. Sağ sinyalimi yaktım. Gene 2 metre kadar öne gidiyorum. Kalın demir omuz hizama gelene kadar düz bir şekilde gidiyorum. Omuz hizama geldiğinde çeviriyorum direksiyonumu ve dubalara yaklaştığımda tamamen çevirip düzeltiyorum. Sonra solu kontrol ederek sol sinyalimi verip sola 25 metre geri geri alanına doğru ilerliyorum.